Herkese günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum. Ben sizlere bugün hem Diyarbakır'da hem de Ankara'da tuttuğum bazı isimlerle alakalı e, paylaşımım olacak. Bu haftayı güzel kapattık. Yani Şanlıurfa ve Elazığ olarak yani misli bulanlar da oldu. Normali küçük bulanlar da oldu ki buraya e, geceden önermiş olduğum videoda Atlantic Black'i zaten geceden söylemiştim. Ki biz de kurgu bankosu olarak yazdık Atlantic Black'i. Başarılı bir gün geçirdik. Yani fayda sağladığımı düşünüyorum YouTube olarak burada. Ee, pazartesi de fena değildik. Yani buraya önerdiğim atlar da başarılı koştu. Ha, başarısız koşanlar da vardı ama yani sonuç itibariyle birer at söylediğim için yani dörtte bir bile olsa başarılı olduğunu düşünüyorum. Sizler de bizim aramıza katılmak isterseniz sıfır beş yüz otuz yedi yüz yirmi dört seksen dokuz otuz iki nolu telefona mesaj atıp bilgi alabilirsiniz diyorum. Şimdi güzel bir hafta sonu var. Ee, hem Ankara'da hem İzmir, yani çok oynamıyorum ağırlıkla çim yarışları olduğunda. Hani Ankara'da fena değil, Diyarbakır'da fena değil gibi geldi ama Diyarbakır her zaman tehlikedir. Mesela şunu da belirteyim. Eski videolarıma bakabilirsiniz. Diyarbakır'la alakalı her zaman şu cümleyi kuruyorum. Yani ben şahsen gözümden çıkardığım bir miktarla oynuyorum. Çünkü Diyarbakır çok terstir. Urfa ve Elazığ'ın daha kötü atları orada koşuyor. Yani zaten idman pisti programına bakın, altı yedi dakikalık video var. Hep dört yüz sprint, altı yüz dereceler kötü. Yani ne demek istediğimi anlamışsınızdır. O yüzden ben çok yüklenilmesini kesinlikle tavsiye etmem. Ha, bulduk mu buluyoruz ama yattık mı da yeri geliyor ikide üçte de kalıyor bu Diyarbakır'da. Veren miktar önemli değil. üç bin dört bin veriyor yani bazen. üçte dörtte kalıyorum. ikide üçte kalıyorum yani. O yüzden ben bu Diyarbakır'ı her zaman söylüyorum. Gözünüzden çıkardığınız bir parayla oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi ben Ankara'da size beşinci koşuda eğer ki tek atmıyorsanız, bakın altını çiziyorum, tek atmıyorsanız, kalabalık geçiyorsanız hani benim hatırıma on numaralı Tuna adama bir çarpı atın. Ya şimdi ben bu tayın ilk yarışını izledim. Yani tayın başına gelmeyen kalmamış. Tam böyle viraj dönülmeye yakın iki at e, sapıyor. Onlardan etkilenip bir dışa gidiyor. E, daha sonra bariyere geliyor. Orada da bir tay geliyor. Bariyeri bir kapatıyor. Yani yıkılma tehlikesi bile geçirmiş bu at. Ki ona rağmen beşinciliği ben çok iyi olarak değerlendiriyorum. Şimdi bugün sağlıklı çıkış yapar. Önlerde yani at zaten sağlıklı çıkış yapıyor. Herhangi bir e, sıkıntı yaşamazsa ben bugün mücadele içerisinde olabileceğini düşünüyorum. on numaralı Tuna adamı tek atmıyorsanız mutlaka çarpı atın. Bir numara Aksoğan da böyle liderliği alırsa direnebilecek yapısı var. Çünkü önü istiyor ama onun da kulvarı çok ters gelmiş. on bir biraz dezavantaj. Yani Ankara'daki meydanlara biraz dikkat etmenizi tavsiye edeceğim.
Şimdi Diyarbakır'la alakalı ben size Diyarbakır'da da birkaç isimden bahsedeceğim. Şimdi günün dördüncü koşusunda ekürler çok fazla sırıtıyor. Yani her ikisi de Diyarbakır'a geldi. Bambaşka oldular. Yani at havalarında, atlar daha doğrusu havasından mı suyundan mı bambaşka kimliğe büründüler. Ekürlere hiçbir şekilde itiraz etmem. Ama illa de yanına rakip yazan tabii ki de burayı seven bir Hilvanlım gerçeği var. Bu kez önde boş kalacak bir Koşan Aslan var. Şimdi Koşan Aslan'ın da Diyarbakır performansı sadece bir kez koşup kötü koşmuş. Şimdi bugün de şöyle bir şey dikkat ettim Koşan Aslan'da. Pazartesi koşacağı bir yarış varken orayı silip burayı tercih etmişler. Enteresan geldi. Yani burayı hedef yapmış olabilirler diye düşünüyorum. Ekürleri tek atana neden tek atıyorsun demem. Ama profesyonel kurgu bence altı Hilvan'ın ve dört numaralı Koşan Aslan'ı mutlaka yazsınlar diyorum. Şimdi günün birinci koşusunda da ben Paydarkaya Menab'ın oğlu böyle bir adım önde tutuyorum. Daha doğrusu ee, Paydarkaya'yı bir adım önde tutuyorum. Çünkü Menab'ın oğlu ya buraya ilk kez geldi. Ne yapacağını tam kez, daha doğrusu ilk kez bu rakiplerle koşacak yani Menab'ın oğlu, ama son koşusu fena değildi Menab'ın oğlunun. E, Paydarkaya muhtemelen öne hamle yapacak. Durdur beni. Şeşen Sultan'ını ilk atlayacak at olabilir. Yani Paydarkaya bir adım önde. yedi Menab'ın oğlu da yani yazacağız el mahkum ama burayı pis yarıştır. Genelde bu yarışlar böyle endişelidir. yedi iki yazın, ondan sonrasını ben genel olarak size bırakıyorum. Şimdi günün üçüncü koşusunda da iki numaralı Sidoş diyeceğim. Yani aradan sonra e, yapmış olduğu üçüncülüğü ben beğendim ki yarış tecrübesi olan Habuşe ile birlikte fotoya girdiler. Yani bugün uzayan mesafede muhtemelen çoğu at dökülecektir. iki numaralı Sidoş mutlaka oyunlarınızda olsun. Benim Diyarbakır ve Ankara'da önereceğim isimler bu şekilde olacak. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Bol şanslar.